Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku videosu izleyeceğiz. Ben bir tane izliyordum. Bok gibi bu sarmadı. Yani önceden bakıyorum, iyiyse sıfırdan alıp izleyeceğim. O çok korkunç. Ya korku dedik ama sempatik. Aa, arkadaşlar bu arada paranormal anılarınızı yazın, okuyayım. İsterseniz yazın. İstemezseniz yazmayın. Şimdi bekle, daha iyi video. Bu ne lan? Neyse şunu izleyeceğim.
Şu an bu videoyu izlediğiniz platform olan YouTube. YouTube'a bugüne kadar milyarlarca video yüklenildi ve emin olun hepsi masum değil.
Ama belki ben Instagram'dan izliyorum. Tabii ya.
Belki de bugüne kadar hepinizin bir kere
Of yok ya, kendimi tek başımda şey yapacağım.
özel olarak buzdağını yapmamı istediğiniz yorumlar varsa yorumlara yazmayı ve 2000 like atmayı unutmayın.
Başkaları olmasın.
2000 like'da yeni video gelecek.
Bekleyin arkadaşlar, ben video bulup geliyorum.
Ayrıca tam olarak bir video olmamasına rağmen topluluklarımı takip ettiğiniz ve istediğim like sayısını attığınız için bu konuyu da bu videoya ekledim.
Lan dur dur.
Kanalıma gösterdiğiniz
Buldum arkadaşlar.
SS3 Paranormal adlı küçük ölçekli bir YouTube kanalından 5 kişilik ekip paranormal olayları, nesneleri ve yerleri araştırmayı kendileri Her neyse, şimdi izleyeceğimiz videolarının ana temasını Sydney adındaki paranormal varlıklar
Hadi bakalım, geç şu kısmı. Evet. Hadi lan. Sydney yaptım.
çok anlaşılmasa da videoyu izleyen çoğu kişinin de onayladığı bir kadın sesi duyuluyor. İşin garip tarafı müstakil evde bulunan ekipten bu ikisi o anda evde yalnızlardı.
Evet bu arada ben de duydum da.
Yani o sesi çıkaracak bir insan yoktu etrafta. Ama bu seste ne var diyebilirsiniz.
Ses böyle iyi arkadaşlar bence.
Belki de sadece tesadüftür. Fakat şimdi izleyeceklerinizin açıklaması bu kadar kolay olmayacak.
<clears throat> Biraz iyi böyle, tam iyi oldu bu.
Hadi izleyelim.
Ya niye böyle şeylere bulaşıyorsunuz ki? Gidin futbolcu olun ama. Mesela ben futbolcu olacağım. Bunlarla ne yapayım mesela bunlarla? Kadının gözünün farı gitmiş.
Kadın rahat şekilde sandalyesine yaslanmış monitörde bir şey izlerken görünmeyen bir güç tarafından adeta tokat yiyor. Hemen dönüp şaşkınlıkla etrafına bakıyor ama dolabın üstüne dizilmiş görece ürkütücü oyuncaklardan başka bir şey görmüyor. SS3 Paranormal bu yaşadıklarının sebebini Sydney adlı oyuncak bebeğe bağlıyor. Siz de onlarla aynı fikirde misiniz? Kötücül güçler tarafından ele geçirilmiş bir oyuncak bebek tüm bunlara sebep olabilir mi?
Ben ne bileyim, sanki onlar yaşadığı olayları yaşamışım da. Ha, bu ne oğlum?
Sanki Chucky böyle. Chucky de öyleydi. Bu arada ben Chucky filmini izledim. Eskiden. Bayağı eskiden.
Şimdi izleyeceğimiz video son derece gizemli ve aynı zamanda da korkutucu.
Öneriyorum yani.
İspanya'da küçük bir kasabada dolaşan tehlikeli bir paranormal varlık olduğu iddia edilen bir şey varmış. Gece saatlerinde rastgele bir sokağa bakan güvenlik kamerası kaydı da bunu doğrular nitelikte. İşte o anlar.
Ya bir de hep yakın çekim sanki ya. Şuradan. He ben böyle bir şey görmüştüm. Bir adamı kovalıyordu da bu. Videonun adını bilmiyorum. Uf, bir de bu sokakta yaşayacağını düşün. Bir de sahur için ekmek almaya giderken görüyorsun bunu. Baya kötü. Ben var ya sahur için sahura kalkmadan tutardım oruç yani. O derece.
Görüntülerde sanki ters şekilde emekleyen bir şey görünüyor.
Zaten sahursuz da dayanıyorum ki o yüzden.
Gece saatlerinde tek başına hiçbir insanın bu tarz hareketler yapacağını zannetmiyorum.
Neyse susayım da videoyu izleyelim.
Tabii bir paranormal varlık tarafından ele geçirilmemiş ise. Garip yürüyüşlü şey başka bir güvenlik kamerasının daha kadrajına giriyor. Bu sefer görüntü çok daha net.
Oha lan. Şu gerilimli müzik hiç korkunç değil ki ya. O keşke koymasaydın mı? Bu arada bu video Murat Evegü kanalına aittir. Bu video dedim şu izlediğiniz video. Yok yok bu dediğim video değil de. Kameraya baktı.
Ters şekilde emekleyen bir kadına benzeyen bu şey bembeyaz yüzü ve siyah gözleriyle ve tabii hareket ediş şekliyle de korkutucu bir görüntü oluşturuyor.
Yok yok bu video değil. Ama işte bu canavar gibi şey o değil. Bu arada ben canavarlara inanmıyorum. Yanlış anlamayın amına koyayım.
Kasaba halkı bunun geceleri ortaya çıkan insan avlayan bir paranormal varlık olduğunu
Durun bir dakika. Arkadaşlar bu arada ben yarın telefonda neler var diye bir video çekeceğim bursluluk sınavından sonra.
Bir de bir yakınımızın nişanı var. Ondan sonra işte çekeceğim.
Ediyor. Üstelik gece saatlerinde kaybolan bazı insanlar da varmış. Anlatılanlar ne kadar doğru onu buradan bilmek imkansız. Gerçi normal biri olmadığı kesin zaten. Kim gece 2'de bu kılıkla ters şekilde emekleyerek sokaklarda dolaşır ki? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu şey ne olabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Şimdi izleyeceğimiz video Nine Protocol adlı YouTube kanalında yayınlandı. Bir adam gece saatlerinde gökyüzü aydınlıkken yürüyüşe çıktı ve havaya doğru bakınca gördüğü şey karşısında resmen dehşete kapıldı. Hemen telefonunu çıkarıp kayıt tuşuna bastı. Çirkin uçan deforme uzaylı adıyla paylaşılan görüntülerdeki varlık gerçekten de dünya dışı yaşam formu olabilir. Daha fazla uzatmadan o anları izleyelim.
Bu ne lan? Bu parfüm getirmiş. Şeye benziyor. Kanguruya.
Bu şeyin bilinen insan yapımı uçan hiçbir makineye benzemediği kesin. Rastgele şekilde uzanmış birçok kolu var ve yavaşça savrulmadan düzenli şekilde yukarıya doğru süzülüyor. Balon ya da ona benzer bir şey olduğunu da zannetmiyorum. Kim bu şekilde görünen bir balon yapar ki? Neyse. Başka bir dikkat çekici nokta ise hemen altında duran parlayan bir küre olmasıydı.
Evet, böyle dikkatimi çekti.
İzlediklerimizden yola çıkarak nesneyi daha önce karşılaştığım hiçbir şeye benzetemediğimi söylemeliyim. Birçok yerde araştırmama rağmen olay hakkında başka bir bilgi de bulamadım. Eğer biri daha önce kimsenin görmediği değişik uçan bir makine yapmadıysa veya video görsel efekt ile oluşturulmadıysa nesnenin dünya dışından gelmiş olma ihtimali hiç de az değil. Peki siz kaydedilenler ve yaşananlar hakkında ne düşünüyorsunuz? İbn Fazi adlı YouTube kanalından iki genç adam amatör şekilde gizemli yerleri ve paranormal olayları araştırıyorlar. Şimdi izleyeceğimiz videoda Endonezya'nın iç kesimlerinde bulunan bir ormanlık alandaki nehirde yaşadığına inanılan yaratığı bulmaya çalışıyorlar. Ellerinde kamera ve birkaç kamp
Yo, bu kısımlara geçiyorum arkadaşlar.
Pik, pik, pik. Apa nul? Apa kayak? Di situ ada yang bergerak, guys. Ada yang bergerak di sana. Ya Allah. Apa itu, Pik? Ih, rambut nol. Gerak dia, Pik. Airnya ombak-ombak, Pik.
Ya, sanki tüyleri var falan diyorlar. Bu arada okuyamayanlar için.
Apa tuh? Ih, metu temenan nul.
Biraz da kaplumbağaya benziyor ama yaklaşıyor.
Apa sih? Kayak kemambang gitu.
Kaplumbağaya çok az benziyor. Ufak benziyor.
Sini. Ih, ih. Ih, ih, ih.
O ne lan?
Ih, kakinya, Pik.
Ha oraya gidin de kapsın o minik götünüzü.
Kau lihat, Pik.
Uzaktan da olsa suyun içinde yüzen garip siyah bir şey görünüyor. Amatör araştırmacılar eğer göz yanılsamasına uğramadılarsa o şeyin aradıkları yaratık olabileceğini düşünüyorlar ve yavaş yavaş ona doğru yaklaşmaya başlıyorlar.
Allah Akbar, Pik, Pik, Pik. Pik, apa ini, Pik? Itu apa itu? Itu apa itu? Ih, tangannya.
Lan o ne lan? Uzaktan bakınca kaplumbağa gibi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ih, guys, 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 guys. Pik, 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 pik. Itu apaan sebenarnya, Pik? Pik, cek dulu lah, itu apa, Pik? Nggak mau. Serius?
Ya kaçın işte direkt ama.
Cek itu. Pulang, pulang, nggak mau. Aku nyawanya masih bertahan. Enggak, itu cek dulu. Apa sih? Aduh, aduh, keceblos mama.
Nehre iyice yaklaştıklarında gördükleri şeyin bir yanılsamadan ibaret olmadığını, gerçekten de suda yüzdüğünü anlıyorlar.
Saat 10:40 olacak 2 dakika sonra ama. Ben burada bunu yapıyorum.
Daha önce gördüğüm hiçbir su canlısıyla da alakası olmadığını söylemeliyim. Neye benzetebileceğimi bilemedim. Her neyse devam edelim.
Awas nanti balik lagi, Pik. Nanti balik lagi, Pik. Masih?
Ya
Aynen Eda abla, duruşum bu. Abi aynen o
tövbe estağfurullah ya.
Net dur.
Ayo dong, turun dulu lah.
İşte dibinizde ya o şey galiba.
Pik, itu Pik. Pik, gue, Pik, gue, Pik, gue, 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 mak, gue. Topik, topik, kakian, Pik. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim.
Adam peltek oldu ama.
Gue, gendut. Ah,
Yaratık sonunda kısa süre görüntüler Endonezya'da çekildiği için bunun daha önce keşfedilmemiş bir yaratık olabileceği ihtimali hiç de düşük değil.
Çok filmleri geçiyorum. Ya bu ne ya? Korkunç kanal.
Çünkü Endonezya'nın derin ormanlarında yaşayan çok farklı ve tehlikeli yaratıklar var ve bu tarz iddialar.
Böyle birazcık da shorts bakacağım mecbur. Yoksa bir şey bulamayacağım ki. Korku film. Ana. Bu ne?
Muhammed Talha, Muhammed Talha, Muhammed Talha. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Diyelim yoksa oyun mu oynuyoruz?
Ne oluyor?
Oyun mu oynuyoruz? Oyun mu oynuyoruz? Benim oğlum. Muhammed Talha, Muhammed Talha, Muhammed Talha.
Bu ne lan?
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Diyelim yoksa oyun mu oynuyoruz? Oyun mu oynuyoruz? Oyun mu oynuyoruz? Benim oğlum. Muhammed.
Tövbe yarabbi. Ya bu ne lan? Kaç gündür karşıma çıkıyor?
Suyun tadı neden enteresan?
Baba, Babaannemin kurgu değil dediği video. Cidden aynısı babaannemin kurgu değil dediği video. Mete Götgil. Git şuradan. Mete Geygil. Bildir nerede? Bildir kısmı. He. Tiksindirici içerik bildir. Ya ben bir tane korku videosu biliyordum short. Şimdi ne yapsak ya? Bu ne? Dabbe filmi izledikten sonra biz geçiyorum. Bu korku onlara 6 ay yeter. Büyülü bebek part pertmiş. Artı 13 korku ve şiddet. Allah Allah. Gel korku he. Bu neymiş bakalım.
Granny.
He, bunu biliyorum.
Five Nights at Freddy's.
Bunu da biliyorum. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Video sıkıcı olabilir. Ben de pek eğlenemedim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Duruma göre bir tane daha atacağım bu videonun aynısından. Allah'a emanet, göte mukayyet.